Geçiyoruz.
Tekir uygulaması
Bir Türk uygulaması Tekir. Adından da anlaşılabileceği gibi hakikaten olmuyor.
adından ne olduğu aslında pek belli olmuyor ama uygulamanın
Tekir deyince böyle kedicikler, böyle sevimli kediler falan böyle gibi bir şey geliyor insanın aklına ama olay çok daha farklı.
olay kampanya ve indirimlerin peşinden koşmak arkadaşlar.
Ama bizim Türk halkı biliyorsunuz ki kampanyaları sever.
Sever.
Ucuz ürünleri sever. Hangi ürünü nereden daha ucuza alabileceğini merak eder.
Nereden?
Tüm bunlara kolayca ulaşmak istiyorsanız Tekir deneyebileceğiniz uygulamalardan bir tanesi.
Tekir. Yani içerisinde çok sayıda mağaza var.
Mağazanın dışında farklı kategoriler.
Ürün kategorileri de var.
Hı hı.
Hani illa mağazadan da bakmak zorunda değilsin. Hani ben şimdi indirimli bir ürün arıyorum.
Hı hı.
Tek tek gir hadi bakalım. Onun mağazasına gir internetten.
Bunun mağazasına gir.
Buna gir, tek tek kontrol. Hepsi uygulamanın içinde böyle özet olarak geliyor.
Aynen, çok fazla da şirkete ait ürün var.
Ha, bayağı var ve ekleniyor sürekli yenileri.
Hı hı.
İşte kim hangi malına kadar indirmiş fiyatını atıyorum, bir al bir öde, şey iki al bir öde kampanyası var mı falan hepsini böyle görebiliyorsun uygulamanın içerisinde.
Sadece bu arada arkadaşlar hani modadır, giysidir, kıyafettirden ziyade elektronik ürünler, banka kampanyaları falan da her şey bu uygulama içerisinde sizleri bekliyor.
Her şey var, her şey var. Hı hı.
Hani istediğiniz kampanyalara kolayca ulaşmak gibi derdiniz varsa Tekir denemeniz gerekiyor.
Yani kampanya tıkladıktan sonra şeye de ulaşabiliyor arkadaşlar. Kampanyayı yapan şirketin web sayfasına ulaşabiliyorlar orada.
Hı hı. Hatta şöyle bir şey var arkadaşlar, unutmadan. Tekir üzerinde kendinize ait bir kullanıcı hesabı oluşturursanız diyeyim, belli mağazaları takip ederek, hani sadece siz o mağazalar hakkında bilgi almak istiyorsanız onları takip ederek o mağazalarda karşınıza sunulan, yani sizlere sunulan yeni seçenekleri, yeni indirimleri veya kampanyaları kolayca yakalayabiliyorsunuz.
Hı hı. Yani bildirim olarak da geliyor bunlar zaten.
Hı hı.
O yüzden ucuz ürünler almak isteyen arkadaşlar denesinler.